Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün indirimde olan bazı şeyler, ondan sonra çarkta bazı arabalar var. Yani şu araba var gördüğünüz gibi çarkta şu anda. Ve bu araba çok güzel bir araba, eski model. Biliyorsunuz ki GTA'nın eski modelinde de bu araba vardı. Ve bu araba muhteşemdir. Yani çok güzel, grafikleri bile iyi yani arabanın. Şimdi arabanın fiyatı şu anda, hemen bir fiyatına bakalım, aşağılara doğru inelim. Aşağılara doğru inerken arabaya bir bakalım, nerede o araba? Evet, gördüğünüz gibi araba bu, fiyatı neredeyse 1 milyon. Ve bu arabayı çarktan fire, yani bedava olarak çıkartabilirsiniz. Çarkı bir kere çevirdiğiniz zaman araba çıkmadıysa hemen diyelim elbise veya başka bir şeye denk geliyor. Ondan sonra siz ne yapacaksınız? Direkt oyundan çıkacaksınız. Tekrar oyuna gireceksiniz. Ve oyunda nasıl çıkacaksınız? İnternetin arka modelinin tarafından reset at var. Çıkmadığı zaman direkt resetini atacaksınız. Oyundan çıkıp çıkacaksınız. Tekrar deneme şansınızı veriyor kayıt etmeden önce. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu araba indirimdeymiş. Görüyorsunuz, araba budur. İndirimde şu anda bu araba. Ondan sonra şu araba indirim. Bir tane daha vardı, bir dakika. Bu araba indirimde ve çok güzel bir araba. Yarış arabası, muhteşem bir araba. Çok severim ve çok hızlı gider bu araba. Haberiniz olsun. Oyunun kendi modellerinden en iyisi olduğunu söyleyebilirim size. Başka burada bir şey yok gibi, bir şeyler daha var. Onu sonra göstereceğim ve gördüğünüz gibi çarktaki araba bu. Görüyorsunuz. Şu anda dönen araba. Yani muhteşem bir araba. Şimdi çark çevirmemize geçelim arkadaşlar. Ve umarım bize çıkar. 1, 2, 3, 4 deyip çeviriyoruz. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Mesela bana çıkmadı. Ben buradan oyundan çıkabilirdim ama çıkmadım. Niye çıkmadım? Çünkü zamanım yok o tür şeylere. O yüzden oyundan çıkmadım. Tam böyle çevirdim. Bu geldiği gibi reset atacaktım. Reset atarsam bu sefer tekrar düzelme ihtimali vardı. Ve tekrar çevirme ihtimalimiz vardı arkadaşlar. Ve şimdi daha neler var bakalım. Şimdi arena kısmında hem %50 indirimde, arena dediğim şu, hem %50 indirimde hem kendi araçlarında indirimler var. Haberiniz olsun. Mesela arkadaşlar şu indirimde değil. Eğer bu sizde yoksa alamıyorsunuz, haberiniz olsun. Yani alabiliyorsanız da bilmiyorum ama bu ev sizde yoksa alamıyorsunuz bazı şeyleri, bilginiz olsun.
Şimdi şu kısma geldik. Şuralara doğru inelim. Burada bir şeyler var mı? Galiba burada bir şeyler olmadığını hatırlıyorum. Burada bir şeyler yok. Başka şurada bir şeyler vardı. Bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları alıp %50 indirimde yapabiliyorsunuz. Yani %50 indirimde modifiye edebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ondan sonra şurada şu arabalar var. Görüyorsunuz, hepsi indirimde. Gördüğünüz gibi sale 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 diyor. Görüyorsunuz, bunlar hepsi indirimde. Görüyorsunuz, bu da sale sale diyor. Gördüğünüz gibi bunlar da indirimde. Görüyorsunuz. Hepsi indirimde gördüğünüz gibi. Buradan bir tanesini satın alalım kendimize. Yani denemek için anlamında söylüyorum. Şunu değil de şunu satın alalım ya. Şunu. Gördüğünüz gibi bir tanesini satın alalım. Arena kısmına gönderelim. Ya modifesini yapmak için arena olması lazım diye biliyorum. Haberiniz olsun. Bakın arenaya gönderdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arenaya gönderdi. Ve bu arenaya gitmişken, tamam mı? Bir şeyler daha var. Onu da göstereceğim kardeşlerime. Tekrar arena kısmına gelelim. Tekrar arena kısmına geldiğimiz zaman şuralarda dediğim gibi şunlar var. Ondan sonra bunlar indirimde, gördüğünüz gibi. Şunlar da indirimde. Hepsi farklı arkadaşlar, bilginiz olsun. Hepsi farklı türe çeviriyor. Haberiniz olsun. Hepsi farklı modifiyeye çeviriyor. Bilginiz olsun. Mesela bakın bu da farklı bir modeli. Görüyorsunuz. Bu da bir farklı bir modeli yani. Hepsinin modeli ayrı. Yani bakın. Hepsinin modeli apayrı. Bilginiz olsun. Çünkü size şöyle göstereyim. Bakın şunu görüyorsunuz. Bunun modeli apayrı, görüyorsunuz. Modeli apayrı yani. Yani şöyle göstereyim. Modeli apayrı. Yani hepsi aynı değil. Yani tip olarak hepsi aynı değil. Bilginiz olsun. Hepsi tip olarak birbirine benzemiyor yani. Çok farklılar. Yani bu kadar yani. Birbirine hiç benzemiyor gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz. Birbirine benzemiyor. Ve bir tane de hangisinden satın alsak burada? Bir tane de bunu satın alalım. Bunu da arena kısmına gönderelim. Gördüğünüz gibi bir tane de ondan gönderdik arena kısmına.
Şimdi <clears throat> dediğim gibi bir de bir şey vardı. Bücürük vardı. Bücürük. Bücürük vardı. Bir tane de bücürük vardı. Hemen bir bakalım o bücürük nerede. Bak şöyle küçük küçük bir araba yani. O da küçük küçük bir tank yani. Güzel bir tank. Muhteşem bir tank. Göstereyim size. Görüyorsunuz burada bu tank gördüğünüz gibi küçük ufak ve fiyatı bu kadarken şu fiyata düşmüş. Bunu da satın alalım. Deneriz. Nereye gittiğini bilmiyorum ama büyük ihtimalle yanımıza çağırabiliyoruz bunu. Büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi yanımıza çağıracağız onu. Şimdi bu kısımda da dediğim gibi bir şeyler daha vardı. Yani görevler falan filan vardı. Onlara da bakmam lazım. Nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Şu kim ya?
Hey, I heard you bought an arena vehicle. That's great. Alan wanted me to tell you how happy he was to see that commitment, along with some other things I won't repeat.
Yani diyor beyim araban geldi, haberin olsun, arabam burada. İstediğin zaman gelip tamir edebilirsiniz diyor.
Look, if you want to make it more of a monster, take it to
Tamam yavrum, tamam. Tamam kızım, kapat kapat kapat. Şimdi arkadaşlar şuradan giriyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Benim yanılmıyorsam şurada da farklı bir para görevi vardı. Yani burada para kasıp bu şeyleri alma ihtimaliniz var. Bilginiz olsun. Ben yanılmıyorsam burada şu görevler var. Gördüğünüz gibi şunlar açık. Bak şu misyonlar açık diye biliyorum. Bakayım. Tekrar bakayım da sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bakın arkadaşlar şu misyonlar açık. RP2, RP2, RP2 veriyor. Görüyorsunuz. Başka var mı? Başka yok burada. Şurada bakalım. Burada da yok. Arenada var mı? Arenada var mı? Bir bakalım. Arenada var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hem RP3 veriyor. Hem RP up veriyor. Hem 3x para veriyor. Yani bunlar çok iyi. Görüyorsunuz. Hepsi X, 3x, 3x falan. Bunlar süper. Görüyorsunuz. Bunları yapın ve paranın içinden geçin arkadaşlar. Bu gördüğünüz şeyleri, güzel şeyleri alın. Bilginiz olsun. Almazsanız üzüntüye düşersiniz. Benden size demesi yani bu kadar hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de kendimize indirimde olan bir araç alalım, satın alalım ve deneyelim nasıl olduğunu hep beraber görelim. Şimdi aşağılara doğru inelim. Burada bir tane araç gözüme çarptı. Zaten bu bende var.
Şu aracı alıp modifiyelemek istiyorum. Yani nasıl bir araç çıkacağını çok merak ediyorum bundan. O yüzden önce şimdilik siyahını alalım. Boyadığımız zaman ondan sonra görürüz nasıl bir araç olduğunu. Şimdi satın aldım. Bakalım nasıl bir araç olacak. Ben de çok merak ediyorum. Oraya gittikten sonra bakacağım nasıl bir araç olduğuna. Size tekrar açacağım. Şu anda bilmiyorum yani nereye gittiğini. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi araba buraya gelmiş ve araba güzel görünüyor. Önce bunu bir modifiye edelim, ondan sonra dışarı çıkalım. Araba nasıl bir şeymiş bir görelim hep beraber.
What are we doing today?
Arabayı buraya getirdik. Önce
What can I help you with?
şöyle armosunu ekleyelim.
Rather safe than sorry, I guess.
Sonra bakesini ekleyelim. Ondan sonra bunu ekleyelim. Ondan sonra bunu ekleyeceğiz.
Looks almost as good as you.
Gördüğünüz gibi her şeyi ekliyoruz. Enginesini yükseltelim.
Now that's some kind of engine.
Oh. Başka yandan mı çıkıyor ötekiler bakayım. Yok, yandan güzel değilmiş. Sanki arkadan daha güzelmiş. Evet, arkadan sanki daha güzelmiş. Evet, arkada dursun.
Got bark to match its bite.
Evet, ya da şöyle mi yapsak ya? Böyle daha mı iyi? Ya da şöyle yapalım. Arabayı şöyle yapalım.
Bodywork to match the driver.
Bu da böyle olsun. Motorlu. Motorlu da var da motorlu öyle güzel değil. Hiç sevmiyorum o tarz şeyleri.
There you go.
Şimdi ne olsun, en sona ekleyelim bunu. Bu neymiş? Oo. Bu ne ya böyle? Tamam, böyle olsun bu da. Şuna da bir gelelim. Platesine gelelim.
Life is hard when you can have anything.
Şuna bir gelelim. Rengini bir bakalım, rengini ne renk yapsak. Abi sanki kırmızı, sarı bunda güzel duruyor mu bakalım. Aynen, sarı güzel duruyormuş. Sarı yapalım bunu da.
Girl is looking good.
Bu da kırmızı olsun o zaman.
You've got an eye for this stuff.
Neler değişiyor görmüyorum ne değiştiğini ama illaki bir şeyler değişiyor. Bakalım bunlar ne değişiyor? Hiçbir şey yok. Ha, koltuklar değişiyormuş. Koltuklarda kırmızı yapalım o zaman.
Kırmızı koltuk var mı bakalım. Kırmızı koltuk. Kırmızı yok. Kırmızı varmış, tamam. Bakayım başka. Tamam, kırmızı var. Yani böyle olsun, yapacak bir şey yok.
Your cosmetics are on point.
Bir şeyler daha vardı. Şu neymiş? Atatürk imzamızı her zaman dediğim gibi koyuyoruz.
Don't she look pretty?
Gördüğünüz gibi koydum. Bakalım nasıl böyle. Yok, bu böyle daha iyiymiş. Boş ver.
Looks almost as good as you.
Aynı kalsın. Bunlar neymiş? Bir yandan bakalım şöyle. Tamam arkadaşlar, bu da böyle kalsın. Arabayı biraz indirelim. Bunu da ekleyelim. Turbosunu da E ekleyelim.
This turbo should come with a safety ring.
Tekerlekleri, aslında tekerlekleri güzel ya.
Guess it did.
Nasıl tekerlekler daha ekleyebiliriz ki? Tamam, şöyle bir tekerlek ekleyelim arkadaşlar.
That what you were looking for? Baby's all grown up.
Aynen öyle. Camları da siyah yapalım. Araba bu kadar bitti şu anda. Şimdi dışarı çıkartalım arabamızı. Bakalım nasıl. Evet.
See you next time.
Buraya götürelim. Ondan sonra dışarıda biraz sürelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Of, arabayı görüyorsunuz. Şahane olmuş. Araba şahane olmuş. Umarım önden böyle kalkışlı olur. Of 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 of. Oh my god. Oy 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 oy. O ne lan? Abi bakar mısınız? Araba şahane lan. Araba şahane. Yemin ediyorum araba şahane. Bakın arkadaşlar. Allah. Allahu Ekber. Çok iyi bir araba. Harbiden iyi bir araba. Almaya değer. Bayağı da fiyatı uygun. Güzelmiş. Ben beğendim arabayı. Yani fiyatı bayağı da uygun. Şimdi iç tasarımını görüyorsunuz. İç tasarım böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arabayı şöyle bakalım bir de. Araba muhteşem abi. Araba çok güzel. Görüyorsunuz. Of, vurdum vurdum vurdum. Ben böyle süremiyorum ya. En iyisi şöyle yapalım. Biraz uzaklaştıralım. Arabanın sesi de güzelmiş. Önce bakın.
Of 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 of. Gidiyor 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 gidiyor, gitti gitti gitti. Abi muhteşem ya, muhteşem ya, muhteşem ya. Bakın bakın. Araba muhteşem, bakın arkadaşlar. Önce gaza basıyorsunuz. Boşluk tuşundan elini kaldırıyorsunuz ve gidiyor bak. Görüyor musun? Boşluk tuşuna elinize basın. Yani fren sıkma elinize basın. Bak elini sıktı. W'ye basın. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi araba mükemmel. Araba mükemmel baya. Araba güzel yani. Araba beğendim. Araba bu kadar. Tasarımını gördünüz. Dış tasarımını falan. Yani fazla videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Dış tasarımını gördünüz. Yani araba şu anda böyle. Muhteşem bir araba ya. Gerçekten şahane böyle. Uf. Bayıldım bu arabaya. Güzel.